Anlatmadın Yıldız abla. Kemal ne dedi? Hiç ne desin? Hala kızgın değil mi bana? Sen de kızgınsın. Kızgınım tabii andan. Yangına körükle gidiyorsun. Sen böyle yaptıkça ortalık daha çok karışıyor. Ne gerek vardı şimdi aileni çağırmaya? Ama her şeyi denedim Yıldız abla sen de gördün. Ya yani Kemal bana geri dönmüyor işte. Dönmez tabii. Böyle yaparsan hayat da dönmez. Kemal'i bilmiyor musun? Kafası bir atarsa her şeyi bir kalemde verir. Sildi zaten. Yüzüme bile bakmıyor. Herkesin içinde rezil etti beni. Hele o kızın annesinin yanında arkadaş bile değiliz artık dedi. Böyle yaparsan der tabii. Yanlış yoldasın Handan. Aileleri bu işe hiç karıştırmayacaktı. Hadi böyle bir iki günü kurtardın. Sonra ne olacak? Kemal hatasını anlayacak. Nasıl bir ilişkimiz olduğunu o da görecek. Aileler, şirketler iki günlük bir kız için beni terk edemez. Alo, babacığım. Tamam, geliyorum. Görüşürüz. Benim çıkmam lazım Yıldız abla. Konuşacak mısın annenle? e deneyeceğim. Tamam. Ben de çıkayım seninle. Konuşmak için beklemiştim annemlere geçeceğim. Tamam. Handan, Kemal nerede kızım? Hmm, şey babacığım... biraz işleri vardı da. Ama aradı sizi sordu. Gelmeye çalışacak. Hmm. Kesin başladı yani şirkette çalışmaya. Yani, aslında tam olarak değil. Şimdilik gidip geliyor şirkete. Kafasına esince yani. Aman Suzicim, çocuk yeni bitirdi okulunu. E, haklı olarak biraz kafa dağıtmak istiyor. Biz de okul bitirdik kızım. Hoşuma gitmedi bu. Madem şirkete sürekli gitmiyor, neden yanımızda? Nerede şimdi? Babacığım gelecekmiş söyledim ya. Şimdiye kadar hayatını kurmuş olmam. Aile şirketi ama bir git bir gitme öyle olmaz. Yazan nikah diyorsunuz kızım. Evleneceksiniz madem, sorumluluk almayı öğrenmesi lazım. Suzicim, şimdilik birazcık dinleniyor. Yakında bütün işi sırtlanacak zaten. Vallahi ben bu işten bir şey anlamadım. Dün akşam da bizi geçiştirdiler zaten. Ne ilgisi var canım? Kızım ara çocuğu gelsin. Babacığım o birazdan arayacak. Hah arıyor. Alo canım. Handan konuşmamız lazım hemen. Şey ben seni duyamıyorum. Bir saniye dışarı çıkıyorum. Hah geldi işte. Hoş geldin canım. Söylemedin mi daha? Söyleyemedim Kemal ya. Bugünkü daire islam ne olmuş? Merhaba. Merhaba. Nerede kaldın Ahmet? Kahvaltıyı kaçırdın. Dündar'cığım işin varmış ya. Evet işlerim var biraz. Geç otur şöyle konuşalım birazdan. Bak büyük bir işe giriyoruz sizin şirketle beraber. Haberin var değil mi? Evet biliyorum. İnşallah her şey yolunda gider. İhaleyi alırsak eğer. Bir yıllık iş bağlayacağız. Sizin şirket de çok büyüyecek. Umarım efendim. Alırsınız babiş. Babamın elinden hiçbir şey kurtulmaz Kemal. Merak etme. Etmiyorum zaten. Bıktık artık iş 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 iş. Şu düğün meselesini falan konuşsak artık. Bir araya gelmişken damadınızla. Dur bakalım Suzan. Önce iş ondan sonra değil. Değil mi damat? E, tabii canım. O nasılsa halledilir bir taraftan. Hele Kemal ile başlasın bir işe. Tam zamanlı gitmiyor musun? Evet öyle. Bütün vaktini vermen lazım artık. Ne zaman geçeceksin şimdi başına? Daha değil. Babacığım söyledim ya şimdilik kafa dağıtmaca. Şey. Ben kalkayım. Kusura bakmayın. Bir yere gitmem lazım. Daha yeni gelmiştin. Geç kaldım, müsaadenizle. İnsan oturdukça tembelleşir Damat. Bir an önce toparlan ve başla. İşini şimdiden sıkı tut. Bak, kızımızı sana emanet edeceğiz. Başarılarınla ölmek isteriz. Size iyi günler, kusura bakmayın. Adam. Ben seni geçireyim. <laughs> güle güle Damat. Bir an önce konuş sizinkilerle yoksa ben konuşacağım. Kemal bana biraz daha zaman ver ne olur. Artık zaman yok Handan. Bak istersen babama söyleyeyim sizinkilerle o Hayır lütfen. Ben halledeceğim söz veriyorum. Bir an önce halledersen iyi olur. Tamam Osman'cığım. Akşama görüşmek üzere. Akşama kozanları davetlisi. Öyle mi?